Bugün bir Mart iki bin üç tarihinde bu meclisin emperyalizm karşısındaki en şanlı direnişlerinden bir tanesini yaşadık. Bunun yirmi birinci yılını kutluyoruz. yirmi sekiz Şubat için konuşma yapanlardan önemli bir bölümünün bir Mart için ağızlarını dahi açmadıklarını gördük. Oysa şunu ima ediyorsunuz. yirmi sekiz Şubat bu memlekette milli ve yerli olanların önünü kesmek için yapıldı. Eğer mesele buysa arkasından gelenin nasıl geliştiğini görelim. iki bin iki seçimleri gerçekleşti ve iki bin iki seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi kuruluşundan on bir ay sonra iktidar oldu. Diyorsunuz ya, yirmi sekiz Şubat süreci, o haksızlıklar bizi iktidar etti. E o halde sizin de bu sürecin devamını izleyen bir siyasal parti olarak anti-emperyalist, ulusalcı, halktan yana bir çizgi izlemeniz lazım. Ne yaptığınızı söyleyeyim. Seçim bitti, üzerinden dört ay geçti. üç yüz altmış üç milletvekiliyle meclistesiniz ve siz buraya bir tezkere getirdiniz. Bu tezkerenin sahibi aslında hepimiz biliyoruz ki George Bush'tu. Tezkerede sizlerin imzası vardı ama tezkerenin sahibi George Bush'tu. George Bush aradı, aradı, aradı. Amerika'dan kendisine Avrupa'da işbirliği yapacak bir, bir tane lider aradı. Avrupa'nın, merkezi Avrupa'nın bütün liderleri hayır dediler. Ona işbirlikçiliği yapabilecek İngiltere Başbakanı çıktı, Tony Blair. Demek ki tezkerenin altındaki ikinci imza Tony Blair. Peki ne yapmaya çalışıyorlardı bunlar? Amerikan askerlerini Irak'a sokacaklardı ve Irak'ın bütün kaynaklarını Irak'ı de- destabilize etmek suretiyle Batı'nın emperyalizmin çıkarlarına alet edeceklerdi. Buradan hani milli ve yerli olan A K P'nin buna karşı çıkması beklenir değil mi? Ne yaptığınızı söyleyeyim. George Bush, Tony Blair, bunun yanına dönemin başbakanı Abdullah Gül'ün imzasını eklediniz. Peki Abdullah Gül'ü sayalım da hani bugün diyor ya, batıcı olan birçok arkadaş tezkereye karşı çıktı ama milli, yerli ve gelenekçi olan birçok arkadaş tezkereyi acayip şekilde destekledi diyor. yirmi bir yıl sonra bunu söylüyor. Peki bugün reis diye andığınız Recep Tayyip Erdoğan ne yapıyordu? Henüz milletvekili olamamıştı ve meclise girememişti. Ama genel başkanınız olarak bu tezkerenin geçmesi için hepinize ayrı ayrı baskı yapıyordu.
Peki bizi neyle suçluyorsunuz siz? Öteden beri haddiniz olmayarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni Amerikancı olmakla, terörle birlikte davranmakla suçluyorsunuz. Tarihin tanıklığı içerisinde söyleyelim. Bütün A K P milletvekillerine karşı burada yine onurlu direnç gösteren bir C H P grubu vardı. Dün olduğu gibi bugün ve yarın da olacağı gibi. Ne dedi size burada bu kürsüde konuşan C H P temsilcisi ne dedi biliyor musunuz? Amerika'dan korktuğunuz kadar Allah'tan korkun dedi. Ama aldırmadınız. Allah'tan korkmuyordunuz, Amerika'dan korkuyordunuz. Ve siz bu çerçevede gittiniz o tezkerenin altına imza attınız. Atmadım de, atmadım. Saçma sapan laf atacağın öyle bir şey olmadı de. Yapılan ne oldu? Yapılan ne oldu? Siz bu tezkerenin imzasına öyle bir teşneydiniz ki daha bu memlekette tezkere geçmeden Amerikan askerleri İskenderun limanına yerleşmeye başlamıştı. seksen bin Amerikan askeri buraya indi. beş yüz yirmi iki tane zırhlısı buraya indi. Türkiye'nin limanlarını, havaalanlarını, bölgesini Amerika emperyalizmine daha tezkereyi çıkartmadan kullandırtmaya başladınız. Ben kendi zavallı kişisel kariyerimden bir şey söyleyeyim. Gencecik bir meslek odasıydım, meslek odası başkanıydım ve şurada Sıhhiye'de düzenlenen mitingde meclise dönüp bağırıyorduk. O kalın duvarlardan sesimizi duyun, emperyalizme geçit vermeyin diyorduk size. Peki ne yaptınız? Evet, C H P burada gerçekten şanlı bir direniş gösterdi. Ama C H P'nin oyları yetmiyordu. O zaman var ya, bu sıralarda oturmasına rağmen gelen talimatlara karşı çıkıp vicdanını dinleyen A K P'li vekiller vardı. Adlarını,
Sayın Günaydın, lütfen tamamlayın.
adlarını sayıyorum. Mehmet Aydın vardı, hatırlar mısınız? Hatırlamazsınız çünkü siyaset yapma hakkını elinizden aldınız. Ertuğrul Yalçınbayır vardı, hatırlar mısınız? Bakanınızdı. Bir daha siyaset yapamadı. Zeki Ergezen vardı, hatırlar mısınız? Önemli bir Bayındırlık Bakanıydı. Bir daha, bir daha siyaset yaptırmadınız. Sebebi ne? Sebebi sizin gibi otomatik el kaldırmadı. Ben bir milyon Amerikalı askerin, bir milyon Amerikalı Müslümanın katline elimi o kana bulaştırmam diyerek hayır diyerek oy kullandı. Oğlu buradaysa oğlu da babasının mirasını sürsün. Talimat almadan onurlu bir milletvekili gibi davransın. Zeki Ergezer'e teşekkür ettiğimiz gibi kendisine de teşekkür ederiz. Şimdi sözlerimi tamamlayacağım. Arkadaşlar, burada görülüyor ki hamasetle dünya dönmüyor. Ne zaman bayrağın arkasına saklandıysanız, ne zaman ezanın arkasında saklandıysanız. Şimdi bu iç tüzüğün yetmiş birinci maddesi diyor ki, kapalı oturumların tutanakları on yıl geçtikten sonra açıklanır.
Maalesef sizin işaret oyunuza ihtiyacımız var. Böyle bağıran var ya, kahrolsun emperyalizm falan diye. Ağ babalarınız on yirmi bir yıl evvel buralarda ne konuşmuşlar? Amerika'nın çıkarlarını nasıl savunmuşlar? Yüreğiniz varsa elinizi kaldırın. Bu kapalı tutanakların, oturum tutanaklarını yayınlayalım. Ne kadar Amerikancı olduğunuzu hepiniz görün. O kadar zavallısınız ki tarihinizi bile bilmiyorsunuz. Bunu çok açıkça söyleyeyim. Genel Kurul'un onurlu tüm milletvekillerini, talimatla el kaldırmayan, emperyalizme hayır diyen onurlu tüm milletvekillerini parti ayrımı yapmadan saygıyla selamlıyorum.
Üzerinden yirmi bir yıl geçmiş tezkereyle ilgili bir meclis araştırmasının istenmesi insanın aklına farklı şeyler getiriyor. Amaç bir Mart tezkeresi ve sonuçları mı? Amaç otuz bir Mart seçimlerinde bir yerlere mesaj mı vermek? Son yıllarda, son yıllarda, son yıllarda Türkiye Cumhuriyeti'nin terörle mücadele amaçlı olarak meclise getirilen, alakayı kuracağım, siz de öğreneceksiniz. Suriye ve Irak tezkerelerine hayır diyen, dem çizgisinde demlenen, tezkere kardeşliği kuran, bir Mart kuranların, tezkere kardeşliği kuranların bir Mart tezkeresini tekrar pişirmeleri size de manidar geliyor mu? Gelelim şimdi iki bin üçteki duruma. üç Mart iki bin iki genel seçimlerinde tek başına iktidara gelen AK Parti bu dosyayı kucağında buldu. O dönemde yeni iktidara gelen ağır mı geliyor ve her türlü vesayetle mücadele eden AK Parti bir Mart tezkeresi konusunda tam bir demokratik.
Sayın Şahin, lütfen tamamlayın.
Başbakan Abdullah Gül'ün farklı zamanlarındaki açıklamalarına bakabilirsiniz. Milletvekilleri serbest bırakıldı. Milletvekilleri hür iradeleri, iradeleriyle karar verdiler. bir Mart iki bin üçte mecliste yapılan oylamada iki yüz altmış dört kabul, iki yüz elli red, dokuz çekimser oy kullanıldı. Anayasanın doksan altıncı maddesinde öngörülen iki yüz altmış yedi salt çoğunluk sağlanamadığı için tezkere geçemedi. Değerli milletvekilleri, acıyor burası. bir Mart tezkeresi artık meclisin değil, tarihin bir konusudur. Bu tarihi bir konudan size bir Mart tezkeresinde ekmek çıkmaz. bir Mart tezkeresine bakacağınıza terörle mücadele konusunda son yıllarda meclise gelen tezkereye bakın, tezkereye. İki yıldır meclise gelen terörle mücadele konusunda yapılan tezkerelere hayır dediniz. Eğer bugün
Sayın Kılıç Koçyiğit.
Sataşmadan söz istiyorum.
Sataşma yapmadı ki.
Hayır, dem çizgisinde demlenen, dem çizgisinde demlenenler dedi.
Ne dedi size? Ama burada bir sataşma yok ki, bir eleştiri o.
Olur mu Sayın Başkan? Olur mu lütfen? Daha ne olsun yani? Böyle bir şey olur.
Yerinizden vereyim Sayın, Baş, Sayın Kılıç Koçyiğit, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi ya birazcık birazcık kültürlenin. Azıcık tarihinizi okuyun. Azıcık hakkaniyetli olun. Azıcık vicdanlı olun. Şimdi bir önerge var ve şunu hepimiz söylüyoruz. Diyoruz ki bir Mart tezkeresine hayır diyen vicdanlı, ahlaklı, ülkesini seven, emperyalizme karşı tutum alan, burayı yabancı askerlerin üssü haline getirmeyen her partiden vekiller vardı diyoruz.
Abilerinize saygı duyun.
Ve diyoruz ki bu onurlu tutumu, bu düzgün tutumu devam etmesi lazım diyoruz. Sizin konuşmacınız çıkıyor, ne diyor? Dem Partisi'nde demlenen. Keşke azıcık o demden sana nasip olsa da insanlık öğrensen. Sen, sen bizim çayımızın deminin suyunu içsen vallahi birazcık akıllanırsın, birazcık uslanırsın.
Lütfen tamamlayın, lütfen.
Başkan, şimdi hiçbir şeye cevap veremeyince tek sataşma konunuz var. Bize gelince terörü, C H P'ye sataştığınızda da DEM'le olan ilişkisi. Biz bu ülkenin üçüncü büyük siyasi partisiyiz. Üçüncü büyük siyasi grubuyuz. Vallahi halkımızdan da destek alıyoruz. Arkamızda milyonların iradesi var. Cezaevine koydunuz, yine durmadık. Kayyum atadınız, yine durmadık. Vekilliğimizi düşürdünüz, yine durmadık. Ve önümüzde bir seçim var. Gümbür gümbür geliyoruz. Birinin yanımızda durması ancak ve ancak ona onur verebilir, gurur verebilir. Bizim siyasi çizgimiz meşrudur, haklıdır. Çetelerle iş tutan, zehirli akla mahkum olanlar bize laf söyleyemezler. Hadi oradan.
Sayın Şahin buyurun. Sayın Şahin. Sayın Şahin size ne dedi onu bir söyleyin ona göre. Sataşmadan mı istiyorsunuz? Ne dedi size?
Size kim dedi ya?
Müsaade edin.
Tuhaf tuhaf vücut hareketleri yapıyorsunuz zaten.
Sataştığını biliyorum da.
Bakanım ona söz ver.
Bak ona da sordum, ona da sordum ama siz sataştınız.
Sayın
Sataştınız ama akıllanırsınız. Ya Allah aşkına Gülistan Hanım, sataşma var ben gördüm ama size yoktu. Size yoktu, Allah aşkına yoktu. Sadece size bir eleştiri içinde atıf var ama şahsına dönük laf söylediniz.
Sayın, Sayın Şahin, lütfen yeni bir sataşmaya mahal vermeden görüşlerinizi paylaşın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben sekiz aydır burada dinliyorum sizi. Bazıları kendilerini Kürt halkının temsilcisi zannediyor. Ama kırk yıldır bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürt vatandaşlarının o da yetmiyormuş gibi Suriye ve Irak'taki Kürt kardeşlerimizin sırtından inmiyorlar. Artık, artık, artık K C K altında faaliyet edenlerin bana söyleyeceği ve bize söyleyeceği ve Kürt milleti, Kürt halkına söyleyeceği bir cümle yoktur. İlk önce, ilk önce bir yerlere bağlı hareket etmeyin. İlk önce özgür olun, özgür idarenizi kullanın. K C K altında oradan buradan emir almayın. Kürt millet, Kürt halkının sırtından inin artık. Kürt, Kürt, Kürt halkının, bu Kürt halkının sırtından inin artık.
Sayın,
Terör örgütünün arkasına saklanarak hareket etmeyin.
Sayın Şahin teşekkür ederim. Sayın Kılıç, buyur.
Şimdi söz, sözü olmamaya iyi bir konuşma örneği oldu. Sözü olmamaya iyi bir konuşma örneği. Şimdi biz Kürt halkının sırtına binmişsek bu Kürt halkı niye dönüp dönüp bizi seçiyor? Tehditle mi? Kim tehdit ediyor? Valla ben size söyleyeyim. Seçim sandıklarının başında asker var, polis var, jandarma var, özel hareket var. Köylere kadar valiler çalışıyor, jandarmalar çalışıyor. Ama ona rağmen milyonlarca insan bize oy veriyor, bizi seçiyor. Bakın biz buraya geliyoruz. Siz yasa dışı yöntemlerle hukuksuzca milletvekilliğimizi düşürüyorsunuz. Bizi cezaevine gönderiyorsunuz. Kayyum atıyorsunuz. Kayyumunuzu Diyarbakır'da aday yaptınız. Hezimet yaşadı, hezimet. Niye? Çünkü biz halkın temsilcisiyiz. İkinci bir şey, ikinci bir şey. Şimdi ya evet evet baskıyı siz bilirsiniz. Şimdi diğer bir mesele. Sabah akşam IŞİD'le, El Nusra'yla, El Kaide'yle, Ahrar-ı Şam'la iş tutanlar, silah sevkiyatı yapanlar, bizim sınırlarımızı terör örgütlerinin üssü haline getirenler, BOP'un, BOP'un Orta Doğu Büyük Projesi'nin eş başkanlığı gerekçesiyle bir Mart tezkeresini bu meclisten geçirmeye çalışanların bize söyleyecek tek bir sözü yok, tek bir sözü yok. Diğer bir mesele, Sayın Başkan susturacak mısın? Susturacak mısın?
Diğer bir şey, diğer bir şey. Siz, siz, siz sözü bitmiş bir iktidar, bir grupsunuz.
Sayın Çilez lütfen dinleyin.
Siz aklınızı başkalarına teslim etmiş bir grupsunuz. Onun
Keşke kısır polemikleri değil de yirmi sekiz Şubat sürecinin aslında Türkiye'yi nereye götürmek istediğini, bir Mart'ın aslında yirmi sekiz Şubat sürecinden başlayarak Türkiye siyasetini dizayn etmek isteyen, Türkiye'yi Orta Doğu'da kendilerine stratejik ortak yapmak isteyen insanların Türk nasıl bir Türkiye oluşturmak istediklerini konuşabilsek. bir Mart öncesinde on bir Eylül iki bin bir yılındaki İkiz Kule saldırılarıyla Irak ve Afganistan işgalinin aslında gerekçeleri oluşturulmaya başlandı. Bu işgale katılan İngiltere'nin Başkanı Tony Blair, Chilcot raporuyla rapor verdi. Çünkü kimyasal silah olmamasına rağmen böyle bir katliama ortak olduğu için kendi ülkesinde hesap verdi, hesap. Ama Türkiye'de bir milyondan fazla Iraklı'nın ölümüne sebep olup İncirlik'ten o uçakları kaldıranlar maalesef yirmi iki yıldır hala hesap vermediği gibi sütten çıkmış, çıkmış ak kaşık gibi burada millilik ve yerlilik taslamaktadırlar. Peki bir Mart sürecini çok konuştuk. Sonrasında ne oldu? dört Temmuz iki bin üç tarihinde Süleymaniye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'ne mensup subayların başına çuval geçirildi. Niye? bir Mart'ta bu tezkereyi buradan çıkarmayı becerememenizin bir cezasıydı. Sonra ne oldu? Ergenekon balyoz süreçleri başladı. Ergenekon balyoz süreçleri Türkiye'de askeri vesayeti bitirmek için mi? Yoksa Türkiye Silahlı Kuvvetleri içerisindeki farklı eğimdeki insanları tasfiye edip bir başka kullanışlı aparatı iş başına getirmek için miydi? Demin kuliste AK Partili birkaç milletvekili arkadaşla karşılaşıp biraz şakalaştık. Dediler ki ya biz Saadet Partililerinden bunu beklemiyoruz dediler. Ya dedim neyi beklemiyorsunuz? Anayasaya aykırı bir kanun getiriyorsunuz. Saadet Partisi'nin evet demesini mi bekliyorsunuz? Buna itiraz ediyoruz dedim. bir Mart'ta da uyardık sizi. Cumhuriyet Halk Partisi mecliste o direnişi yaptı. Erbakan Hoca da dışarıda o direnişi yaptı. Tıpkı Kıbrıs Barış Harekatı'ndaki gibi emperyalizme iki parti karşı çıkmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi burada, Erbakan Hoca ve Milli Görüş de dışarıda sizi bu vebale ortak etmemek için mücadele etti. Kıbrıs'ta da biz milli ve yerliydik. bir Mart'ta da biz ve yerli, milli ve yerliydik. Ardından hangi süreçler başladı? Saadet Partisi'ni neyle suçladınız ey değerli AK Partililer? Bunlar da aslında Ergenekon ve Balyoz'un dinci ayağı. Bunlar da yeşil Ergenekoncu dediniz utanmadan. Diyenler için söylüyorum, söylemeyenleri tenzih ediyorum. Sonra ne oldu? Aklınız başınıza geldi. Meğer Ergenekon
Sayın Kaya lütfen tamamlayın.
Meğer Ergenekon ve Balyoz süreçleri, elbette o süreçlere katılıp suç işleyenleri bir tarafa bırakarak söylüyorum, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde bir operasyon aparatıymış. Belki de birçoğunuz iyi niyetli askeri vesayet son bulacak diye destek verdiniz. Ama rahmetli Erbakan Hoca'nın sürekli bir uyarısı vardı. Bu Siyonizm o kadar usta bir oyuncu ki kim ben mi Siyonizme hizmet edeceğim türküsünü söylettire söylettire size hizmet ettirir. Çoğunuz bunun farkında bile olmazsınız. Ve nitekim farkında olmadınız. Ergenekon balyoz operasyonlarının baş mimarlarıydınız. Sonradan nedamet duydunuz ama bu ülkeyi on beş Temmuz'un eşiğine kadar getirmiş oldunuz. Yani Saadet Partisi olarak bizler sizlerin dostlarınızız. Tuzağa düşmemek için sizleri uyarıyoruz. Ama maalesef siz hep geriden geliyorsunuz. Bizim sizi uyarmamıza rağmen kafanızı duvara çarpıyorsunuz. Ondan sonra bizi anlıyorsunuz. Bugün de diyoruz ki bu kanun tasarısı görüşülürken kafanızı bir kere de